Herkese merhabalar. Tüp bebekte yeni teknikler ve yumurta uyarma protokollerinin gelişmesiyle daha fazla yumurta, daha kaliteli embriyo elde etme ihtimali ve dolayısıyla başarı oranları artmaktadır. Dual stimülasyon da son zamanlarda ilgi çeken konuların başında gelmekte. Tabii öncelikle over rezervi ile ilgili kısa genel bir bilgi vermekte fayda görüyorum. Over rezervi nedir? Over rezervi yumurtalıkların döllenebilme yeteneği olan yumurta hücresi üretebilme kapasitesidir aslında. Her yıl binlerce çift tüp bebek merkezlerine yumurtalık rezervlerinin azalması nedeniyle başvurmaktadır. Aslında daha anne karnındayken kız bebeklerde ilkel yumurta hücreleri gelişmeye başlayıp doğumda her birey, her kadın farklı sayılarda yumurta hücresiyle doğmaktadır ve bunlar ergenlikten menopoza doğru yaş ilerledikçe azalıp tükenmektedir. Over rezervinin azalması hem hastalarımız hem de bizler için zorlu bir durumdur. Ailede erken menopoz öyküsü, geçirilmiş yumurtalık kisti ameliyatları, genetik etkenler, otoimmün tiroid hastalıkları, endometriozis kistleri, kemoterapi veya radyoterapi gören hastalarda da over rezervi azalabiliyor. Tüp bebek tedavileri esnasında yumurta sayısı ve dolayısıyla embriyo sayısı tabii başarıyı arttıran en önemli faktörler. Bu yüzden rezervi azalan hastalarımız için embriyo havuzu, embriyo biriktirme dediğimiz yöntemleri zaten uzun zamandır kullanıyorduk. Tabii zamanın çok önemli olduğu bu hasta grubumuzda dual stimülasyon dediğimiz hızlandırılmış havuz sistemi ile maksimum embriyo sayısına hızlı bir şekilde ulaşmak mümkün olabiliyor. İlk yumurta toplamadan sadece 5 gün sonra hemen ikinci yumurta toplama için hazırlıklara ve stimülasyona başlayıp tekrar yumurtaları geliştirip topluyoruz. Kendi pratiğimizde ve uluslararası yayınlarda ikinci toplama sonrası elde edilen yumurtaların sayısının, olgunluğunun ve kalitesinin daha yüksek olduğuna dair birçok yayın bulunmakta. Hem zamandan tasarruf hem de maddi anlamda daha avantajlı olan bu sistem ile gebelik şansının arttığını görmekteyiz.
Özellikle ileri yaş hastalarımız kapsamlı genetik inceleme için fazla sayıda kaliteli embriyo gereksinimi duyduğumuz hastalarımızda bu yöntemi sıklıkla kullanmaktayız. Daha detaylı bilgi almak için lütfen doktorlarınıza danışınız. Teşekkürler.